Normalde bir insan nefes alırken nefes aldığını hissetmez. Normalde bir insan ağzında çiğnediği bir besini yutarken de yemek borusundan geçişini hissetmez. Eğer bir insan yuttuktan sonra yuttuğu besinin yemek borusundan aşağıya indiğini hisseder ise biz bunda yutma güçlüğünden bahsederiz. Yutma güçlüğü yutamama demek değildir. Yutarken yuttuğunuzu hissetmektir. Tıpkı nefes aldığınızı hissetmek ya da kalbinizin çarpıntısını hissetmek, çarpmasını hissetmek gibi. Yutma güçlüğünün sebepleri yemek borusuna ait olan hastalıklardır genellikle. Bunlar içerisinde yemek borusunun boşluğunu daraltan herhangi bir tümör, herhangi bir darlık yapan ülser iyileşmesi ya da ülserler yutma güçlüğüne neden olabilir. Aynı zamanda yemek borusunun kaslarının da bozulması yine yutma güçlüğü olaraktan karşımıza çıkmaktadır.